Gündüz kuşağının vazgeçilmezi, Müge Anlı ile Tatlı Sert programında her geçen gün bambaşka hikayeler dinliyoruz. Bazıları kanımızı dondururken, bazılarında da gözyaşlarımızı tutamaz hale geliyoruz. O hikayelerden bir tanesi de Vedat Alexander'ın hikayesi oldu. Geçtiğimiz günlerde programa katılan Vedat Alexander, otuz üç yılın ardından öz anne ve babasına ulaşmak için hikayesini anlattı. Kendisi, küçük yaşlarda kız kardeşiyle birlikte İzmir, Karşıyaka Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan Alman bir aileye evlatlık verilmiş ve aradan yıllar geçtikten sonra öz ailesini bulabilmek için Türkiye'ye dönmüş. Bir süre sonra da kız kardeşiyle birlikte Bornova, Mersinli Merkez Camii'ne bırakıldığını öğrenmiş. Müslüman doğup, ardından Hristiyan olduğunu belirten Vedat Alexander, camiye bırakıldığı zaman yanlarında bir not olduğunu Müge Anlı'ya belirtti. Notta ise şu cümleler yazıyordu. Bu iki çocuğun dünyada benden ve Allah'tan başka kimsesi yok. Aç kaldık, sokakta yaşadık. Allah kimseye zorluk yaşatmasın. Çocuklar Türkçe bilmiyor. Kim onlara yardım ederse, Allah da ona yardım eder. Ardından, canlı yayına telefonla bağlanan Adil Yaman, Vedat Alexander'ın öz babası olduğunu söyledi. Ankara'da yaşayan Adil Yaman, o zamanlar çok zorluk çektiğini, Mardin'den çalışmak için İzmir'e gittiğini söyledi. Ardından da, paraları olmadığı için çocuklarını camiye bıraktığını ekledi. Annesiyle boşandığını da belirten baba, kendisinden on bir kardeşi, annesinden de sekiz kardeşi daha olduğunu söyledi.
Aber ich bin gar nicht da abi.
Oğlum, hoş geldin. Oğlum, hoş geldin. Vedat, canım benim, hoş geldin.
Anne.
Ablası üç yaşında, kendisi iki yaşındayken, camiye bırakılan Vedat Alexander'ın babası, evlendiğinde on yedi, annesi ise on bir yaşındaymış ve başlık parası vermemek için kaçmışlar. Ardından da Adil'in babası sekiz milyonluk başlık parası vermiş ve abisine taşınmışlar. Askere gitmeden önce de Vedat ve ablası dünyaya gelmiş. Askerden döndükten sonra iş bulmak için İzmir'e gitmiş, ancak abisi herkesi toplayıp arkasından gelmiş. Adil Yaman'ın abisi, Adil'in eşini ailesine bırakacağını ve çocukları da kendisine vereceğini söylemiş. Sonrasında da Adil tek başına kalınca çocukları camiye bırakmak zorunda kalmış.
Aradan zaman geçtikten sonra boşanan çift, başka evlilikler yapmış ve annesinin dokuz, babasının on bir çocuğu daha olmuş. otuz üç yılın ardından, Müge Anlı'nın programında, büyük buluşma gerçekleşti. Vedat'ın öz annesi ile, evlenme sürecini anlatan Adil Yaman, evlendiğinde on yedi yaşında olduğunu, annesinin ise, on bir yaşında olduğunu, başlık parası vermek istemedikleri için, önce annesi ile kaçtıklarını ve yakalandıklarını anlattı. Adil'in babasının, başlık için, sekiz milyon lira başlık parası verdiğini, olayın tatlıya bağlandığını açıklayan Adil, sonraki süreçte, abisinin evine kalmaya gittiğini, askerden önce, iki çocukları Vedat ve ablasının dünyaya geldiğini açıkladı. Askerden döndükten sonra, iş aramak için, İzmir'e giden Adil Yaman, bir hafta sonra, ailesini de alma ümidiyle gittiği İzmir'de, istediğini hemen bulamadı. İşsiz, biçare dolaşan Adil Yaman, abisi, çocukları ve karısını, İzmir'de karşılarında görünce, neye uğradığını şaşırdı. Neden geldiklerini soran Adil, abisinden, ben eşini ailesine bırakacağım, sen de çocuklar ile, başının çaresine bak, yanıtını aldı. Vedat'ı cami avlusuna bırakan babası, yıllar sonra yaşanan olayları böyle anlattı. Vedat'ın öz annesi ile yolları ayrılan Adil Yaman, kendisi, başka bir kadınla evlendi. Annesi ise, başka bir adamla evlendi. Annesinin dokuz, babasının ise, farklı eşlerinden, toplam on bir çocuğu oldu. Vedat, o gün cami avlusuna bırakılan ablası ile birlikte, toplam yirmi kardeşli, kocaman bir aile olmanın şaşkınlığını canlı yayında yaşadı.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.